Poyraz?
Ayşegül konuşmak istiyorum. Hoş geldin Poyraz. Gel benimle.
Susacak mıyız böyle?
Susalım Ayşegül. Susalım ya. Bugüne kadar konuştuk da kime ne faydası oldu ki?
Poyraz, söyleyeceğin yeni bir şey var mı?
Var. Hayat çok zor Ayşegül. Sensiz daha da zor.
Güzel giriş. Sevdim. Devam et.
Sen de bensiz yapamazsın. Onu da biliyorum.
O kadar emin olma. Toprağın altı kendini vazgeçilmez sananlarla dolu.
Yani tamam bir Maradona değiliz. Ama yerimiz de kolay doldurulmaz yani.
Sadede, sadede gel Poyraz.
Ayşegül.
Poyraz.
Nohut pilav yiyelim mi?
Allah belanı versin Poyraz.
Ayşegül.
Poyraz.
Ben seni ne kadar acayip deli manyak seviyorum biliyor musun?
Geçeceksin bunları. Sen benimle hayatının sonuna kadar beraber olmak istiyor musun?
Evet.
Bunun için ne yapman gerektiğini biliyor musun?
Evet.
Peki yapacak mısın?
Ya biz ayrıldık zaten. Ya işte daha doğrusu o beni terk etti.
Hadi ya. Belki de isabet olmuş.
Dilin kopsun Aslı.
Ya ben sizi düşünüyorum. Zaten okkanın altına gitmek üzeresiniz. Bari Ayşegül'ü sürüklemeyin.
Of. Böyle olmak zorunda ya. Başka çaresi yok. Böyle olmak zorunda. Böyle olmak zorunda da. Ben nasıl dayanacağım ya? Ama 13 saat 47 dakikadır görmüyorum. Dünya Ayşegül'ü görmeme rekoru 97 gün. Bittim ben ya. Kesin dayanamam bu sefer. Bu sefer kesin ölürüm ben. Bittim ya. Bittim, dayanamam ben.
Yapacak bir şey yok. Ayşegül'den uzak duracaksınız.
Ayşegül, seni çok seviyorum. Ama yapamam. Ben yolumu seçtim. Geri dönemem artık. Beni affet.